Güvenin ve kalitenin simgesi Baklet'in sunduğu Avrupada 7 Gün devam ediyor.
Bir türkü söyleyeyim sizlere. Eklemedir koca konak, ekleme aman aman. Nazlı da yarim yine yine geldi aklıma. Nazlı da yarim yine yine geldi aklıma. Nasıl edeyim başımdaki sevdaya, aman aman, aman aman dostlar, yoldan geldim yorgunum. Ortada boylu bir güzele vurgunum. Aman aman dostlar, yoldan geldim yorgunum. Ortada boylu bir güzele vurgunum. Bizim bağ giderken serhaya aman aman, çektiler kolumdan beni tenhaya. Çektiler kolumdan beni tenhaya. Nasıl edeyim başımdaki sevdaya, aman aman, aman aman dostlar, yoldan geldim yorgunum. Ortada boylu bir güzele vurgunum. Aman aman dostlar, yoldan geldim yorgunum. Ortada boylu bir güzele vurgunum.
Tarık, tekrar teşekkür ediyorum. Böyle bir an bana yaz günlerini anımsattın.
Sağ olun.
Şöyle sahilde ateş yanmış, böyle gençler hep birlikte çökmüşüz, şarkılar söylüyoruz.
<laughs> Şarkılar söylüyorlar.
Sen gitar çalıyorsun ve söylüyorsun, biz dinliyoruz.
<laughs> Evet.
Evet sevgili izleyiciler, televizyonlarını yeni açanlar için bir hatırlatmada bulunayım. Avrupa'da 7 günde Tarık sanatçı konuğumuz, BBG'den zaten tanıyordunuz ama artık Tarık BBG demek istemiyor ve Tarık olarak tanınmak istiyor. Zaten 3. albümünü verdi. Ve diğer konuğumuz da Esra Sönmezer, dünya 4. güzeli olmuştu. Şarkılarıyla da izlediniz. Ama hanımların biliyorsunuz güzelliğine dikkat etmesi bu çerçevede özellikle Dünya Güzellik Yarışması'na falan da katılınca biraz daha fazla zaman alıyor. Esra reklam arasında gitti. Bekliyoruz onu da gelecek. Herhalde makyaj tazeliyor. Ve Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı Müşaviri Sayın Hasan Karahaliloğlu da Ankara'daki stüdyomuzda telefonlarınızı alıyor, yanıtlıyor. Biliyorsunuz sosyal güvenlik reformu şu anda Cumhurbaşkanı Sayın Abdullah Gül'ün önünde imzada ve kısa bir süre sonra da imzalanmasının ardından resmi gazetede yayınlanacak ve yürürlüğe girecek. Bizi yayın sırasında arayabilirsiniz ve telefonlarınızı, bu telefonları veriyorum ve yayın sırasında da, canlı yayın sırasında da sorularınızı Hasan Karahaliloğlu'na yöneltebilirsiniz. Ben telefon numaralarımızı veriyorum. 090 212 601 19 73. Diğer telefon numaramız da 090 212 601 19 75. Ve hemen bir telefon alıyoruz. Gül Siler Almanya'dan arıyor. Gül Hanım merhaba.
Evet, merhaba, iyi günler sizlere, çok teşekkür ediyorum bizi aydınlattığınız için.
Rica ederim efendim. Görevimiz, hemen sorunuzu alalım. Hasan Bey de artık hızlı hızlı yanıtlayacak ki böylece daha çok telefon alabileceğiz.
Benim iki tane sorum olacaktı. Evet.
Buyurun.
Benim iki tane sorum olacaktı. 3201 sayılı kanuna göre 3,5 dolardan ödeme süresi ne zamana kadar? Yani 1 Eylül mü yoksa 1 Haziran mı?
Evet, birinci soru bu. İkinci sorunuzu alalım.
İkincisi, benim eşim burada 32 senelik çalışıyor. Ondan sonra buradan gidip tekrar orada bu ödemeyi yapacak ama burada çalışmaya devam edecek. Ve dondurabilecek miyiz? Yani dondurulabilecek mi? Yani daha önce arkadaşlarımız yapmıştı.
Eşiniz Türkiye'den Sosyal Sigorta Kurumu'ndan herhalde bir aylığı falan vardı.
Evet.
Çalışıyordu değil mi daha önce?
Burada çalışıyor 32 senedir.
32, daha önce Türkiye'den sigortalılığı var mı?
Hiç yok, hiç yok, hiç yok.
Hiç yok.
Dolarla ödeme yapacağız.
Peki. Anladım, anladım.
Ama
Hemen Hasan Bey'den yanıtını rica edeceğiz.
ondan sonra bir de size şunu söyleyeceğim.
Buyurun.
Ben 1980 yılında Türkiye'de sigortalıydım. Bir yıl çalıştım. 10 yıldır da Almanya'da çalışıyorum.
Evet.
Türkiye'de bir yıl çalıştım. 10 yıldır da Almanya'da çalışıyorum. Ve bu emeklilik hakkından nasıl yararlanabilirim? 3,5 dolardan ve ne kadar ödemem gerekiyor?
Peki. Evet Hasan Beyciğim, size ardı ardına makinalı tüfek gibi Gül Hanım'dan 3 tane soru geldi.
Oldu çok.
Yanıtlarını rica ediyoruz.
3,5 dolar resmi gazetenin yayımlandığı tarihte sona ermiş oluyor. Diğer husus, eşi 32 yıldır Almanya'da çalışıyor. Vatandaş Türkiye'ye gelmeden de yurt dışı borçlanmasını yapabilir. Sosyal Güvenlik Kurumu'nun web sayfasındaki form ve dilekçeler kısmına girdiğinde yurt dışında bulunan vatandaşın borçlanma formu var. O formu doldurup ekine hizmet cetvelini, nüfus kağıdını, arkalı önlü fotokopisini koyup Almanya'ya gitmeden önce hangi ilde ikamet etmişse o ildeki Sosyal Güvenlik İl Müdürlüğü'ne göndermesi yeterli. Vatandaş ödemeyi yaptıktan sonra tabii ki işle ilintisi kesildiğinde aylık almak için başvurabilir. Yani borcu ödedikten sonra o aylık hakkını elde edip dondurmuş olur. Diğer husus, 1980 yılında bir yıllık çalışması var. Almanya'da ise 10 yıldır çalışıyor. Toplam 11 yılı var. 1980 yılında çalışmaya başlamış bir kadın 20 yıl sigortalılığı varsa demek oluyor ki yani 1980-90 2000 yılda 20 yıllık sigortalılığı bitmiş oluyor. 5000 günde toplam sigortalılığı olursa şu anda vatandaşımızın zaten 3000, 3600-4000 civarında bir günü var. Geriye kalıyor 1000 günlük süre. Yani 5000 güne tamamlandığında 1980 yılında çalışmaya başlamış bir kişi aylık sahibi olabilir. Ancak bir an önce 1980 yılında çalışmaya başlayan hanımefendinin resmi gazetede yayınlanmadan önce eğer 3,5 dolardan faydalanmak istiyorsa başvuruda bulunmasını tavsiye ederiz.
Çok teşekkür ederiz Hasan Bey. Konulara o kadar hakimsiniz ki böyle sizden de yanıtlar makinalı tüfek gibi geliyor. Böylece insanlarımız da aydınlanıyor. Evet, buradan ben hemen Almanya'ya doğru kısa bir yolculuğa çıkmak istiyorum ama oradan da Türkiye'ye döneceğiz. Niye? Efendim, Kanal 7'nin 2008 Zirvedekiler ödül töreni yapıldı İstanbul'da. Ve bu ödül töreninde Avrupa'dan da birçok isim ödül aldı. Ödül alanların başında da Almanya'da yılın iş adamı ödülüne layık görülen Mustafa Baklan oldu. Ben gazeteci kimliğimle de şunu söyleyeyim. Bu tür ödül törenlerinde hangi kuruluş düzenlerse düzenlesin, rakibimiz de olsa hiçbir şekilde isimlerini vermekten çekinmem. Çünkü sonuç olarak o televizyon kurumu bunu yapmış. Ellerine de sağlık. Bunlar güzel şeyler. Bütün kuruluşların bu tür etkinlikler yapmasında da yarar var diyorum. Ve hep birlikte Mustafa Baklan'a ödül verilen akşama gidiyoruz.
First Business dergisiyle Kanal 7'nin düzenlediği geleneksel zirvedekiler ödülleri sahiplerini buldu. Geceye 500'ü aşkın konuk katıldı. Cumhurbaşkanı Abdullah Gül yılın devlet adamı ödülüne layık görülürken, Türk Dünyası Hizmet Ödülü'nün sahibi Gagavuzya Cumhurbaşkanı Mihail Formuzal oldu.
Sayın konuklar, kıymetli misafirler, sırada Almanya'da yılın iş adamı dalındaki ödülümüz var. Bu ödül Banktat Yönetim Kurulu Başkanı Sayın